Selamun aleyküm aslan parçaları. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm bir Rhyhorn ile karşılaştı. Rhyhorn küçük Kubonlara saldırıyordu ve bunu hissedip dışarı çıkan Tuğkan'ın yol arkadaşı Kubon'du. Kubon diğer Kubonlara yardım etmek istedi fakat gücü yeterli değildi ve evrimleşip Marowak oldu. Marowak Rhyhorn'u çok geçmeden yendi fakat bir sorun vardı. Marowak diğer Kubonlarla birlikte kalmak istiyordu. Ekibimiz için çok zor bir andı. Marowak artık ekipte değildi. Tuğkan ve Çükütay buna çok üzüldü. Bugün ise Tuğkan'ın morali oldukça düşüktü ve Çükütay ve Mert onunla ilgilenmeye çalışıyordu.
Aslanım sen tüm gün böyle sus pus oturacak mısın?
Hiç keyfim yok vallahi Çükütay.
Tamam haklısın, ben de çok üzüldüm ama hayat devam ediyor. Bak sırada bir salon savaşımız var. Bu halinle oradan galibiyet ile ayrılamayız.
Biliyorum biraz zamana ihtiyacım var.
Abi senin için ne yapabiliriz, vallahi üzülüyorum.
Bir şey yok be oğlum, bakın keyfinize işte.
Çükütay kardeş bir gel bakayım.
Ne var lan?
Ne yapsak da moralini düzeltsek aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Vallahi ben de bilemedim, hele bir düşüneyim. Aha buldum, git bize çikolata, cips falan kap aslanım.
Ormandayız Çükütay, nereden bulayım şimdi?
La elbet vardır bir yerlerde, al bakayım şu parayı.
Bu paraya ne alıyoruz Çükütay, biraz daha ver.
Yahu tamam al al.
Berivanım, berivanım, köy kokulu da ceylanım. Berivanım, ay ay ay, berivanım, köy kokulu da ceylanım.
Al işte kafayı yedi amına koyayım. Gördüğün gibi durum ciddi, çabuk git de gel.
Tamam siz bekleyin burada, gidip geleyim hemen.
Dikkat et aslan parçası.
Ulan nereden bulacağım ben şimdi ormanda market falan ya? Oh be, buldum. Tuğkan abim bunları çok sevecek. Lan dur, onlar benim, buraya gel. Dur diyorum sana, dur yavşak. Bu böyle olmayacak, sıçtım ağzına senin. Seni seçtim doğa koruyucusu. Doğa koruyucusu sarmışını kullan ve şu dürzüyü yakala hemen.
Peşini bırakma doğa koruyucusu. Doğa koruyucusu iyi misin? Bana bak şerefsiz, arkadaşlarıma götüreceğim o yiyecekleri. Senden almadan bırakmam peşini. Doğa koruyucusu kaçmaya çalış. Doğa koruyucusu şimdi ustura yaprak. Has siktir, bu da ne böyle? Doğa koruyucusu hiper ışınını kullan. Çok güzel. Şimdi vücut darbesiyle işini bitir. Bak gelip zaten benden isteseydin sana verirdim kardeş, anladın mı? Al bakayım şunu ye şimdi. Ne istiyorsun kardeş, söyle bakalım. Bundan, bundan, bundan. Tamamdır. Evet Kekna, şimdi arkadaşlarımın yanına dönmem gerekli. Dikkat et kendine. Ne oldu Kekna? Benimle mi gelmek istiyorsun? Gel bakalım arkadaşlarım ile tanış. Tukan abi, Çükütay geldik.
Geldik mi? Aha bu kim lan?
Yolda karşılaştık. Biraz tatsız başladı ama şimdi aramız öyle değil, değil mi Kekna?
Çimen görünce yine dayanamadın değil mi lan?
Dostum biraz öyle oldu. Neyse. Abi bak sana bir sürü şeyler aldım. Yiyelim hadi.
Teşekkür ederim Mert, zahmet ettin.
Ne zahmet abi. Ne oldu Kekna? Ne diyor bu Çikitay, hiçbir şey anlamadım.
Kekna seni çok sevmiş, sizinle gelebilir miyim diyor.
Harbi mi lan?
Hayırlı olsun yeni Pokemon'un Mert.
Uzun zamandır Pokemon yakalamamıştım. Unutmuşum gerçekten. Pekala Kekna, seninle iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Poke topu git.
Kalk bakalım Tukan Bey, daha Steve İbnisi'nden alınacak intikamımız var.
Haklısın Çikütay, yolumuza devam edelim.
Her şeyin güzel bir başlangıcı vardır. Bu başlangıcı seninle yaptık. Doğa dikeni.